Aa, back to back olur. Aa siktir. Aa, güzel güzel. Dur bakalım bir şeyler olabilir ha. At oğlum bir şeyler. Olur olur olur. iki x'i gördük abi. Olur. Olur. Şahane şahane. Müthişsin. Çok güzel. iki tane birden on x'e mi gidiyoruz lan? Yine bir on x, on x mi yaşayacağız yoksa? Ya. Yes! Olur. Harikasın oğlum. Ekranın güzelliğine bakar mısın moruk? Bu oyun neymiş böyle? Çok güzel. Aa, on x'e mi gidiyoruz? Emre geldi abi. Emre geldi. Siki yedik ya. Aa, çok güzel. Olur. Ne verdi bu? Ne verdi? on beş daha. Şahane oğlum. Şahane oğlum. Yapma be. Oğlum Emre geldin, on x'i göremedik ya.